Yoruldum be hayat. Yaşamaktan yoruldum. Sabaha gelmeyen gecelerde. Tuz basıyorum kanayan yarama. İçim yanarken hiçbir şey gibi. Etrafa gülümsemekten yoruldum. Kalbime ayrı ayrı acıları hapsetmekten usandım. Oysa yaşanacak güzel şeyler vardı. Denizin masmavi sonsuzluğunu seyrederken hırçın dalgalarına yenik düştüm. Dört bir yanımı yosunlar sardı. Mutluluğu arayıp dururken yaşamaktan yoruldum. Karanlıklar içine çekiyordu beni. Hasret kalmışım bir gün ışığına. Kanadı kırık göçmen kuşlar misali. Bir başıma bırakıp gidenlere darıldım. Canım yanıyor, yüreğim kanıyor. Bir kaldırım köşesini mesken edindim kendime. Zaman anlattı düşerken ağlamayı. Beklenmeyen yağmurlarda ıslandım. Feryadımı duymayan zalim hayattan bir beklentim yok artık. Öyle yoruldum ki nefes almak bile zor geliyor. Buz tutmuş hayatım. Yazı da aynı, kışı da aynı. Tükendim, gittim, yoruldum artık. Umutlarımı içime sığdıramadım. Her şeyi mahşere bıraktım. Viran olmuş dökük hayattan bir beklentim yok. Yok artık. Kaç defa yıkıldım. Kaç defa vuruldum sırtımdan acımasızca. Bir defa da yüzüme gülmedin be hayat. Yüzüme gülmedin. Acılar mesken etmiş yüreğimi. Huzura döndüremedim hayatı. Yaşadığım her an düğünümü, yarınlarımı arattı. Bir çocuk gibi. Ana kucağını özledim. Bu belki de son saatlerim. Belki de son dakikalar. Dermanım kalmadı. Canım yanıyor. Canım yanıyor. Artık dayanacak gücüm kalmadı.